Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynayacağız. Adam bir tane yedi. Bir tane daha yer misin kardeş? Bak üstüme gelme. Abu! Abi bak işte yere yatarak bay vurmaya bayılıyorum. Şurada birileri sıkıyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin için bir tane daha video atacağım ama şurada birileri sıkıyor. Bir tane ya. <gasps> Ne? Abi kar doksan sekize neler yapıyorum ya? Bol abi biri geldi. Dur, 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 dur. Abi sıkma, abi sıkma, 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 sıkma. Abi şurada birileri sıkıyor ama o sıkan kişiler beni çok sinirlendiriyor. Bak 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 nasıl sağa sola kaçıyor bak. Bak çok bizi kırık yapıyorsun. Bak. Allah kahretsin ki yine çaldırdım. Şöyle. Neyse biz buraya odaklanalım, boş ver orayı. Ya kardeşim oraya ne güzel pusmuşsun ya. Allah belanı. Kit basma, kit basma. Abi kar doksan sekizin ustası olmuşum ya. Önüme geçerek tek atıyorum. Allah'ım. Bir tane yedi. Göster. Göster, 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 göster. Sıkıntı yapma, ben seni alacağım. O, o buradan bir yerine sıkıyor. Orada biri daha varmış. Allah belanı versin. Yine çaldırdım. Abi şu, gösterse bak tutmadı yine bak. Abi nasıl gitmiyor o mermi? Kardeş. Bak sıkma oradan. Bak killerimi çalıyorsun hep oradaki killeri. Bak arkadan da sıkan var. Seni öldürmem lazım da. Oo birileri geliyor. Abi bombaya ihtiyacım var. Oo sağdan rastlıyorlar. Allah biz nereye düştük? Nereye düştük nereye? Oo çok güzel yedim. Ne? Neyse. Ben şuradan A V M'mi alayım gideyim abi. Yani kar doksan sekiz elime güzel oturuyor ya. Vallahi billahi. Bu niye denize attı ki drop'u? Allah'ım A V M'mi alayım gideyim bari.
Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Kardeş o drop ben sana yar etmem. Allah kahretsin. Şimdi bak A V M ile neler yapacağım neler. Şu solda üstten de sıkan var. Gördüm onu. A V M yedim. Çok güzel. Şöyle yapa yapa gideceğim arkadaşlar. A V M sıkıyor adam. Abi bittim ben. Bitti. Oyunu kaybettik. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Güzelim oyun gitti. Aa, nasıl? Teşekkür ederim. Dur şuradan bir loot yapacağım. Kar yedim kar. Kar yedim. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aha. Birim var lan orada. Senin atlayacağın yere tüküreyim. Abisinin kızına bak. <laughs> Gitmiş çatıya pusmuş bir de. Nereden sıkıyorlar lan bunlar? Arkadan da bir sıkıyor. Oo. Bizim işimiz çok zor abi. Allah belanı.
Bak yine bir yerden yiyorum. Oradan millete sıkma kardeş. Tamam mı? Killerimi çarpmaya sana izin vermem. Duydum. Bak denize atlıyor bir de bak. Sanki denizin içinden vuramayacağımı zannediyor. Kar doksan sekiz beni çok sinirlendiriyorsun biliyorsun değil mi? Bir tane yedi. Bir tane gelişiyle yer misin? Yemedi. Tamam. Sıkıntı yok. Daha oyun başlarındayız. <laughs> Lan. Duydum. Bir tane yedi. Abi diyorum. Kar doksan sekiz elime oturuyor. Bak. Ya abi şaka mı bu? Bu şaka mı bu? Şaka mı? Gel lan buraya.
Ne oldu kız?
Bir tane yedi.
Sen beni bıraktın. Sen beslenmeyi yemedi değil mi? Gel buraya kız, gel gel gel. Gel gel. Gel buraya.
Helal olsun, güzel vurdu.
Değil mi? O yüzden midesi acıyor işte.
Neyse sıkıntı yok.
O yüzden midesi acıyor.
Sıkıntı yok. Abi Kar doksan sekiz elime ve A V M çok iyi, ikisi beraber elime oturuyor. Yani ele zaten A V M yani ortalığı yakıp geçiyorum A V M ile. Bak düşün. Şurada bir, biri var. Bir dakika bir dakika.
Gel annesi bugün.
Drop nerede anasını satayım. Bir tane yedi.
Ben bu eve bir daha
Hadi başla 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 başla.
Hocası dedi ki o kitapları okusun dedi. Orada
Abi çok bir yere atlamam lazım. İyi yere atlamam lazım.
Ayşe o kağıt ne bir şey sordu mu?
Lan şurada A V M çıkarsa var ya. Ananı satayım adamlar var.
Ya koş! Ya!
Bir, bir, iki. Beş daha iki mi?
Yes. Arkadaşlar bence çok iyi maç çıkardım. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra bir tane daha video atacağım. Hadi görüşürüz.